1888 yılının Ağustos ayı Londra'nın Whitechapel sokaklarına keskin bir sonbahar rüzgarı değil, görünmeyen bir dehşet dalgası getirdi. Dar Arnavut kaldırımları, gaz lambalarının titrek ışığında gündüzden kalma pazar yeri kokusunu taşırken şehrin arka mahallelerine yalnızca yoksulluk değil, yeni bir korku da çökmüştü. İlk kurban Mary Ann Nichols gün ağarmadan bulunduğunda polisler bunun sıradan bir sokak cinayeti olduğunu düşündü. Fakat boğazındaki derin kesik ile karnındaki vahşet deneyimli dedektiflerin bile sesini kesti. O sabah raporlara giren tek kesin ifade cinayetin olağan şiddet eşiğini aştığıydı. Daha bir hafta geçmeden Annie Chapman'ın cesedi Hanbury sokağında ortaya çıkarıldı. Bu sefer kesiklerin keskinliği neredeyse cerrah elini andırıyor, kurbanın iç organlarının düzenli biçimde çıkarılmış olması rastgele bir saldırıdan ziyade hırslı bir mesaj içeriyordu. Bölge polis merkezi mahkemenin kirli odalarında sabahlara kadar dosya karıştırırken Whitechapel halkı markete giderken bile arkasını kollamaya başladı. İnsanlar birbirinin gözlerinin içine bakıyor, tanıdık bir yüz ya da sıradan bir kıyafet içinde vahşi bir canavar saklanıp saklanmadığını kestirmeye çalışıyordu. Jack the Ripper. Kimdi bu adam? Gerçekten bir adam mıydı? Nereden geldi? Neden seçtiği kadınlara bu korkunç sonu reva gördü? İşte şimdi tarihin en ürkütücü sisleri arasından bu isimsiz figürü aralayacak, bilinen en gizemli seri katilin izini süreceğiz. Yeni biyografi serimize hoş geldiniz. Bu seride sadece isimleri kanla anılan insanları değil, yaşadıkları dönemi, kurbanlarını, ardında bıraktığı korkuyu ve kültürel izlerini de anlatacağız. Eğer siz de tarihin karanlık sayfalarını bizimle birlikte keşfetmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Londra, 1800'lerin sonlarına doğru Dünya İmparatorluğu'nun kalbi. Bir yanda saray balolarında dans eden asilzadeler, bir yanda kanalizasyon kokusuyla yoğrulmuş sokaklarda açlıktan kemikleri sayılan çocuklar ve tam ortasında Whitechapel, adeta cehennemin Londra'ya açılan kapısı. Whitechapel ismini neredeyse her duyduğunuzda iç geçireceğiniz bir yer değil. Hatta haritada üzerine düşseniz hemen parmağınızı çekmek istersiniz. Çünkü bu semt hayatın en acımasız tarafının sergilendiği bir tiyatro sahnesi gibiydi. Sefalet buraya sadece uğramaz, burada doğar, burada büyürdü. Göçmenler Rusya'dan, Polonya'dan, Almanya'dan akın akın gelir, buranın rutubetli, karanlık arka sokaklarına sığınırdı. İşçiler sabahın köründe karın tokluğuna yola koyulur, akşam döndüklerinde ellerinde sadece kir, yağ ve yorgunluk olurdu. Kadınlar, bazıları dul, bazıları terk edilmiş, çoğuysa çaresiz. Bedenlerini satmaktan başka çıkış yolu kalmamıştı. Fahişelik bu sokaklarda bir tercih değil, bir hayatta kalma refleksiydi.
Jack the Ripper tam da bu ortamda sinsice büyüdü. Bir gece bir beden parçalandığında insanlar bunu sadece bir cinnet olarak düşündü. Ama ikinci kurban geldi, sonra üçüncü ve nihayet şehir anladı. Bu rastgele değil, bu sistematik bir yok ediş. Whitechapel'in içinde dolaşan bir mantığın dışa vurumuydu bu cinayetler. Korku dalga dalga yayılmaya başladı ama sadece korku değil, nefret de büyüdü. Özellikle Yahudi göçmenlere karşı. Çünkü bazı söylentiler katilin bir yabancı olduğu yönündeydi. Hatta bazıları mektuplarda kullanılan imza ve el yazısının Yahudi tarzı olduğunu bile iddia etti. Böylece bir seri cinayet sadece kurbanların değil, bir etnik grubun da hedef alınmasına yol açtı. Bu karma karışık, puslu ortamda Jack the Ripper sadece bir birey değildi. O, toplumun bastırdığı nefretin, korkunun ve öfkenin tezahürüydü. Her cinayetle birlikte sokaklar daha sessiz, bakışlar daha şüpheli, sözler daha öfkeli hale geldi. Artık Whitechapel'de herkes potansiyel bir kurbandı ya da potansiyel bir zanlı. Bir katilin hikayesi aslında kurbanlarının gölgesinde şekillenir. Jack the Ripper'ın kim olduğunu bilmiyoruz ancak onun karanlık varlığı 5 kadının cesetlerinde yankı buldu. Canonical Five olarak anılan bu kadınlar: Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly hepsi aynı kaderi paylaştı. Görmezden gelindiler, dışlandılar ve en sonunda vahşice öldürüldüler. Fakat bu sadece 5 kadının trajedisi değil. Bu bir toplumun kimi yaşatıp kimin yok olmasına göz yumduğunun da hikayesi. Mary Ann Nichols 43 yaşındaydı. Sokaklarda yatıyor, gündelik temizlik işleriyle yaşamaya çalışıyordu. 31 Ağustos 1888 sabahı cesedi Bucks Row'da bulundu. Boğulmuş, ardından boğazı kesilmiş ve karnı vahşice zarar görmüştü. Cinayet o kadar hızlı ve sessiz gerçekleşmişti ki sadece birkaç metre ötedeki insanlar hiçbir şey duymamıştı. Bu bir rastlantı mıydı yoksa bu adam gölgelerle işbirliği yapacak kadar tecrübeli miydi? Sadece 8 gün sonra 8 Eylül'de Annie Chapman benzer bir akıbete uğradı. O da hayatta kalmak için bedenini satıyordu. Spitalfields'ta bir avluda bulunduğunda boğazı kesilmiş, karnı deşilmişti. Ancak bu defa rahmi alınmıştı. Artık katilin amacı yalnızca öldürmek değil, bir şeyleri mesaj olarak bırakmaktı. Belki nefret, belki aşağılama, belki de daha derin, bilinçaltına gömülü bir saplantı. Elizabeth Stride'ın ölümü farklıydı. 30 Eylül gecesi onun cesedi bulunduğunda sadece boğazı kesilmişti, vücut parçalanmamıştı. Bu durum polisi ikiye böldü. Acaba katil mi rahatsız edilmişti? Cinayet yarım mı kalmıştı? Aynı gece sadece 45 dakika sonra Catherine Eddowes'un cansız bedeni bulunduğunda bu soru yanıtlandı.
Onda tüm imzalar vardı. Karnında derin yaralar, iç organlara müdahale ve yüzünde korkunç izler. Katil bir kez durdurulsa da geri dönmüş ve içindeki vahşeti tamamlamıştı. Ve sonra Mary Jane Kelly bu beş kadının en genci, en gizemlisi ve en dehşet verici sonu yaşayanıydı. Diğer kurbanlar sokakta bulunmuştu. Kelly ise evinde, kendi odasında öldürüldü. Kapalı kapılar ardında zaman sınırsızken katil içindeki karanlığı hiçbir engel olmadan dışa vurdu. Cesedi korkunç derecede tahrip edilmişti. Yüzü tanınmaz hale gelmiş, bedenine yapılanlar artık bir cinayetten çok karanlık bir ritüeli andırıyordu. O gece bir kimlik değilse bile hastalıklı bir zihnin derinlikleri o odaya yansımıştı. Hepsi kadındı. Hepsi toplumun kıyısında yaşamak zorunda kalan, yok sayılan, korunmayan insanlardı. Onların yaşamı da ölümü de sessizdi. Polis, basın ve halk katilin peşine düşerken kimse şu soruyu sormadı. Bu kadınlar neden korunmadı? Neden sokakta yaşamak zorundaydılar? Jack the Ripper belki karanlıktan çıktı ama kurbanları o karanlığın içine itildi. Onlar bir caninin ellerinde değil, aslında çok daha önce bir toplumun umursamazlığında kaybedilmişlerdi. Bazen bir katil sustuğunda şehir rahatlar. Ama Jack the Ripper için bu geçerli değildi. O yalnızca bıçakla konuşmuyor, kelimeleriyle de tüyler ürpertiyordu. Cinayetlerin ardından Londra polisi, gazeteler ve halk tuhaf mektuplarla sarsıldı. Kimileri kana bulanmış, kimileri alaycı, kimileri ise doğrudan tehditkardı. Bu mektuplar kurbanların bedenlerinden sonra katilin ardında bıraktığı en korkunç izlerdi. Peki bu satırlar gerçekten onun sesiydi mi? Yoksa bu ses korkunun ta kendisi miydi? İlk ve en meşhuru 27 Eylül 1888 tarihli Dear Boss mektubuydu. Londra Merkez Haber Ajansı'na gönderilmişti. Mektup alaycı bir üslupla yazılmıştı ve şöyle başlıyordu. Sevgili patron, katil bir sonraki cinayetinde kurbanının kulaklarını keseceğini söylüyordu. Ve gerçekten de birkaç gün sonra bu tehdit gerçekleşti. Bu tesadüf müydü yoksa mektubu yazan kişi gerçekten bıçağın sahibiydi mi? Aynı mektubun sonunda tarihe geçecek o imza vardı. Jack the Ripper. Bu takma ad ilk kez orada ortaya çıktı. Kimliği meçhul bir hayalet artık bir isme kavuşmuştu. Bu isim hem gazetelerin hem de halkın gözünde bir efsaneye dönüştü. Ardından Saucy Jacky geldi. 1 Ekim'de kırmızı mürekkeple yazılmış bu kartta katil bir gece içinde iki cinayet işlemiş olmanın heyecanıyla övünüyordu. Bu Elizabeth Stride ve Catherine Eddowes'un öldürüldüğü geceye işaret ediyordu. Katil polisle dalga geçercesine işlerimi çabucak hallettim diye yazmıştı. Cinayet sadece fiziksel değildi, zihinsel bir savaş da yürütülüyordu. Ripper hem kurbanlarını hem de bütün bir şehri aşağılıyordu. Onun için bu bir oyundu ve polis de bu oyunda piyondu. En karanlık mektup ise From Hell başlığıyla anılandı.
16 Ekim'de George Lusk adlı bir komite başkanına gönderilmişti. Bir kutunun içindeydi. Kutudan çıkan sadece bir mektup değildi, aynı zamanda bir insan böbreği de vardı. Katil, böbreğin bir kurbana ait olduğunu, yarısını yediğini yazıyordu. Bu artık sadece bir tehdit değil, bir delilik ilanıydı. İnsan etinin yenmesi. Bu noktada polis dehşete kapıldı. Gerçekten bir yamyamla mı karşı karşıyaydılar? Yoksa bu bir akıl hastanesinden kaçan bir psikopatın işi miydi? Tüm bu mektupların gerçekliği hala tartışma konusu. Bazıları özellikle Dear Boss ve Saucy Jackie'nin gazeteciler tarafından yazıldığına inanıyor. Halkın ilgisini taze tutmak, tirajları artırmak, korkuyu beslemek için uydurulmuş olabilecekleri düşünülüyor. Ancak From Hell mektubu o hala soru işareti. Gerçek bir böbrekle birlikte gönderilen bu satırların ardında yalnızca bir gazeteci hayal gücünün olamayacağı kadar çok kan vardı. Jack the Ripper konuşmamıştı ama yazmıştı. Belki de en çok bu yüzden unutulmadı. Çünkü kurbanlarını yalnızca öldürmedi. Bir isim, bir karakter ve bir efsane inşa etti. Bir cani tarih boyunca kendi mitini yazarak hayatta kalmayı başardı. Mektupları hala sergilerde, dosyalarda, kitap sayfalarında yaşıyor. Ve her okunduğunda o alaycı ses yeniden duyuluyor. Polisle dalga geçen, insan hayatını hiçe sayan, karanlığa sırıtarak bakan bir ses. Jack the Ripper'ın dehşet saçtığı gecelerden sonra Londra'nın en güçlü kurumlarından biri olan Scotland Yard harekete geçti. Fakat bu seferki görevleri diğerlerinden çok farklıydı. Çünkü ellerinde ne sağlam deliller vardı ne de güvenilir tanıklar. Olayların karmaşıklığı, korkunun ve paniğin toplumu teslim aldığı bir dönemde polis teşkilatı çaresizliğin derinliklerine sürüklendi. Polis cinayet mahallerinde elleriyle ancak bir avuç toprak, birkaç ipucu topladı. Ancak bu ipuçlarının çoğu ya bozuk ya da başkaları tarafından kirletilmişti. O karanlık sokaklarda gece ışıklarının solgun yanışı altında gerçekler gizleniyordu. Tanıklar ya korkmuş ya da bildiklerini söylemekten kaçınıyordu. Kadınların yaşadığı yoksulluk, fuhuş ve göçmen kargaşası içindeki Whitechapel semti her gün başka bir sırra gebe gibiydi. Bir polis memuru bize anlatılanlar gerçekler kadar karanlık ve bulanıktı diye itiraf etmişti yıllar sonra. Scotland Yard büyük umutlarla kurduğu soruşturma bürosunu harekete geçirdi. Ancak polis teşkilatı 19. yüzyılın teknoloji ve bilgi eksikliğiyle savaşıyordu. Parmak izi gibi modern adli teknikler henüz keşfedilmemişti. Sadece gözlemler, tanık ifadeleri ve şüphelilerin sorgulanması vardı. Ancak ne ifade verenlerin ne de şüphelilerin ifadeleri soruşturmayı ilerletmeye yetti. Her biri diğerini işaret ediyor, kendini aklamaya çalışıyordu. Gerçek suçlu ise gölgelerde sessizce yürümeye devam ediyordu.
Toplumun polisi sorgulaması bu süreçte hız kazandı. Polis, halkın gözünde artık zaafları ve yetersizlikleriyle hatırlanıyordu. Gazetelerde "Polis katili bulamadı" başlıkları eksik olmazken halk güvensizlik içinde titriyordu. O karanlık sokaklarda yürüyen kadınlar için artık hiçbir güvenlik yoktu. Polis ise sadece görev yapmaya çalışan ama başarısız bir figürdü. Bu olay Londra'da halkla kolluk kuvvetleri arasındaki ilişkiye kalıcı bir darbe vurdu. Ancak bu yetersizlik aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Jack the Ripper vakası dedektiflik dünyasında bir dönüm noktası oldu. Gerçek hayatta ilk kez bir seri katilin peşinde bu kadar organize bir arayış vardı. Medya ve polis gerçek ile kurgunun sınırlarını zorlayarak modern dedektiflik hikayelerinin doğmasına zemin hazırladı. Sherlock Holmes'un yaratıcısı Arthur Conan Doyle o dönemlerde yayımlanan gerçek olayları dikkatle takip etmişti. Belki de bu vakadan ilham almıştı. Ve en önemlisi, bu başarısızlıklar zinciriyle birlikte adalet sisteminde reform çağrıları yükseldi. Polis teşkilatında yeni yöntemler, yeni teknolojiler ve daha sistematik soruşturma teknikleri gündeme geldi. 19. yüzyılın Londra'sında karanlık sadece sokakları değil, adaletin de kapılarını örtmüştü. Ancak Jack the Ripper bu karanlığın içinde adaletin geleceğine de ışık tutmuştu. Jack the Ripper'ın kimliği hala gizemini koruyor ancak pek çok isim tarih sahnesine şüpheli olarak çıktı. Aaron Kosminski, Polonyalı Yahudi bir berberdi ve şizofreni hastası olduğu iddia edildi. Hastaneye kaldırıldıktan sonra cinayetler durdu, bu da onu güçlü bir aday yaptı. Montague Druitt ise avukat ve öğretmendi. Cinayetlerin ardından gizemli bir şekilde intihar etti. Bazıları onun ruhsal çöküntüsünün cinayetlere yol açtığını düşünüyor. Daha ilginci, Prens Albert Victor'un adı da karıştı. Bazı komplo teorisyenleri kraliyet ailesinin karanlık sırlarını örtbas etmek için suçu üzerine aldığını iddia etti. Ve son olarak ressam Walter Sickert. Bazı uzmanlar psikolojik profilin ona uyduğunu söylüyor. Hatta bazıları onun cinayetlerden ilham aldığına inanıyor. Gerçek katilin kim olduğu belirsizliğini koruyor ve bu sır Jack the Ripper'ın en korkutucu yanı olmaya devam ediyor. Jack the Ripper'ın psikolojik profili, karanlık ve karmaşık bir zihnin yansıması gibi. Muhtemelen cinsel sadizm eğilimleri olan, kontrol takıntısı yüksek bir seri katildi. Cinayetlerin işleniş tarzı, katilin güç ve hakimiyet duygusunu tatmin etmeye çalıştığını gösteriyor. İşkence ve iç organların çıkarılması sadece öldürmekle kalmayıp kurbanlar üzerinde mutlak kontrol kurma arzusunu yansıtıyor. Ayrıca cinayetler arasında belirgin serinleme dönemleri vardı. Bu da katilin planlı ve soğukkanlı hareket ettiğini, içgüdüsel değil, bilinçli davrandığını düşündürüyor. Kurban seçiminde ise hala tartışmalar sürüyor. Bazıları kurbanların seks işçisi olmalarının katilin bilinçli tercihleri olduğunu savunuyor.
Diğer görüşler ise kurbanların daha çok fırsatçı ve rastgele seçildiği yönünde. Bu psikolojik karmaşa katilin neden ve nasıl yakalanamadığını da açıklıyor. Çünkü gerçek yüzü o karanlık sokakların sisinde hala gizleniyor. Jack the Ripper tarih boyunca sadece korkulan bir katil değil, aynı zamanda popüler kültürün en karanlık ikonlarından biri haline geldi. From Hell gibi filmler, romanlar ve Ripper Street dizisi onun gizemini ve dehşetini ekranlara taşıdı. Londra sokaklarında düzenlenen Jack the Ripper yürüyüş turları turistlere ve meraklılara o korkunç gecelerin atmosferini yaşatıyor. Yüzyıllar geçse de bu gizemli seri katilin kimliği hala çözülmüş değil. Dosyası dünyanın en esrarengiz, en tartışmalı vakalarından biri olmaya devam ediyor. Bu efsane hem korku hem de merakla beslenen bir karanlık miras bıraktı. Peki bu katil neden birdenbire durdu? Cinayetlerin aniden kesilmesi birçok spekülasyonu beraberinde getirdi. Bazıları Ripper'ın öldüğünü ya da akıl sağlığını tamamen kaybedip hastaneye kaldırıldığını düşünüyor. Bazıları ise Londra'dan kaçtığını, belki başka şehirlerde, hatta ülkelerde yeni hayatına başladığını öne sürüyor. Hatta kimileri bu kişinin tutuklanmış ve sessiz kalmaya zorlanmış bir figür olduğunu bile iddia etti. Bir diğer derin soru ise Jack the Ripper'ın gerçekten tek bir kişi olup olmadığıdır. Bazı araştırmacılar bu dehşet saçan cinayetlerin ardında birden fazla katil olabileceğini savunuyor. O dönemde Whitechapel'daki sosyal karmaşa ve kaos belki de birkaç kişinin bu cinayetleri işlemesine olanak sağlamış olabilir. Bazıları farklı zamanlarda ve farklı kişiler tarafından yapılmış cinayetlerin Ripper efsanesine dahil edilerek birleştirildiğini düşünüyor. Böylece tek bir efsanevi katil yaratılmış olabilir. Bu belirsizlik Jack the Ripper efsanesinin asıl gücünü oluşturuyor. Onun kimliği bilinmediği sürece hikayesi hep karanlık ve gizemli kalacak. O sadece tarih kitaplarının sayfalarında değil, korku dolu fısıltılarda, film sahnelerinde, hatta Londra'nın sisli sokaklarında yaşamaya devam ediyor. Gerçeklik ve efsanenin keskin sınırlarında gezinen Jack the Ripper, insanlığın en karanlık yanlarını sembolize eden sonsuz bir muamma olarak tarihe kazındı. Biyografilere ve insan hikayelerine meraklıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta geçmişin tozlu sayfalarından ilham alan yeni anlatımlarla buradayım. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmanız ve düşüncelerinizi yorumlara yazmanız da beni çok mutlu eder.